Aren Haber'den hepinize merhabalar. Japonya Kamu Güvenliği İstihbarat Ajansı P J I A resmi internet sitesinde yasaklı örgütler listesinde P K K'yı çıkardı. Japon istihbaratı önceki yıllarda P K K'yı uluslararası büyük yasaklı örgüt olarak nitelendiriyordu. Japon istihbaratı P S I A'nın web sitesinin bu yıl on yedi Ocak'ta kaydedilen online arşivinde dünyadaki büyük yasaklı örgütler ve silahlı gruplara genel bir bakış başlığı altında P K K başlıca uluslararası yasaklı örgütler kategorisinde sınıflandırılmıştı. Fakat yakın zamanda güncellenen P S I A web sitesinin yayınladığı yeni listede P K K gerek büyük örgütler gerekse dünyadaki yasaklı örgütler listesine dahil edilmedi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.